Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Forza Horizon beşteyiz. Forza Horizon beşte arkadaşlar ilk bölümünde sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün Forza Horizon beşi seri olarak bitireceğiz arkadaşlar. Yani biterse o kadarını bilmiyorum. O zaman hızlıca ilk olarak yarışımıza başlayalım. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın.
I've had a few requests come in, both in need of a talented driver. Care
Bu yarışa girelim o zaman. Bu arada şu an e, Rampage V dokuz yüz iki direksiyon seti takılı arkadaşlar, haberiniz olsun. Garajım diyelim. Toyota Supra var bende bir tane. Bu niye böyle ya? Buraya işimiz yok herhalde bizim, bir dakika. Oyuna tam olarak hakim değilim. Hemen şuradan gidelim.
I'll go with Alejandro.
Şuraya gidelim arkadaşlar.
Got it. I'll let Karma know you can help her later.
Şu yarışa gidelim. Hızlıca. Şöyle.
Ah, finally, Haley got me a driver.
Ne diyor?
Hey, you're into the oldies, right? I want your help reviving a part of Mexican car history.
Hemen hızlıca sürelim. Supra seçtim arkadaşlar ilk olarak. Keşke eski kasa Supra olsaymış da neyse. Direksiyon setiyle oynuyorum. Rampage V dokuz yüz iki. Ölü bölge falan yok. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Ölü bölge falan yok arkadaşlar direksiyonda. Sorunsuz algılıyor.
four hundred meters, turn right.
Algılıyor ama oğlum biz var ya, bu oyunu nasıl oynayacağız hiç bilmiyorum ha.
Turn right.
Hop duralım. Arabayı sürmeye çalışırken bir yandan unuttuk.
You're tuned to Horizon X S. My name is Angelica, and they tell me Alejandra Navarro Miron has picked a very special superstar driver to help her find her bisabuelo.
Arkadaşlar Forza Horizon'ı beğenirseniz ikinci bölümde çekeceğim. Enter diyelim, başlatalım hızlıca. Tekli. Bununla oynayacağız artık. Evet.
Hey, Ale, how can I help?
Jump in the buggy.
Merhaba Ale, nasıl yardımcı olabilirim?
I'll tell you the story on the way.
Buggy'ye atla mı? Nasıl lan?
Ramiro was looking through old things at his padre's home last week, and he found this photo.
Ha.
He gave it to me, said I might enjoy it, but I realized what it My friend, what would you say are the two most important things in Mexican culture?
Ya bunların bir meselesi var büyük ihtimalle. O yüzden böyle bir şeyler yapıyoruz.
Uh, family and food? Family and art? Family and music?
<laughs> Clothes, Familia, and the Volkswagen Beetle. Vocho is the Mexican nickname. My bisabuelo Fernando was the first Torres to own one. And thanks to that photo, I think I know where it is.
Seriously? Let's go find it.
Evet, hemen onu gidip bulalım. Hızlıca.
Şu an sorunsuz bir şekilde gidebiliyoruz yolda.
So, tell me about him.
Bisabuelo means great-grandfather, but in the family, he's just Papa Fernando.
Forza Horizon'a da alışkın değilim yani. G T A beş, E T S iki her şeyi oynadığımız için el alışkanlığımız gidiyor yani.
We never met, but everyone says I'm exactly like him. Loca por autos. You have to understand, in Mexico, a bocho is like the family member that lives in your garage. Papa Fernando loved that car to death. And I think Muerte finally came for it on a muddy road near here. He took one last photo and left it there. So that's where we're going.
Ben genel olarak oyunlarda altyazı okuma bende pardon.
If you can find it, I can get it running again.
Ben de arkadaşlar genel olarak oyunlarda altyazı okuma geleneği
Really hope we can save it.
Let's get up into the hills.
yoktur. Ben direkt oyunumu oynarım.
Look for a turnoff. There should be a road or, or a track.
Bir daha atabildiğim kadar göz atarım. Yani kusura bakmayın o yüzden oyunu size anlatamam. Ben sadece gameplay yaparım yani, öyle söyleyeyim. Biz buraya niye geldik abi ya, anlamadım. No, lo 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 lo.
Aquí, just like in la photo.
Evet geldik.
Look around. <laughs> This is definitely the place. But no sé, why would Papa Fernando bring the bocho up here?
Sanırım kayıp garaj bura.
The storms can get tremendas.
Ya kayıp garaj ya. Kayıp garaj. Açacağız, fos fos çıkacak kesin bak.
Let me just get the door.
Bak demedim mi? <laughs>
Está aquí. <laughs> It's really here. <laughs> We found it for you, Papa Fernando.
But look at it. I've never seen a beetle like that.
Ben de böyle bir Beetle görmedim arkadaşım valla.
Oh, the weather's closing in.
Böyle bir Beetle hiç görmemiş.
I don't like the look of the roads around here. You drive the truck.
Got it.
Neyse sen kamyonu sür aynen. Evet kamyonu süreceğiz.
I'll have to put in a new bateria, plenty of oil, llantas, lo eléctrico. Oh, this is gonna be hard, even for me.
Oğlum çok güzel olmuş lan bu oyun. Kamyon sürüyorum lan.
It's a Beetle. Bet it starts first go.
<laughs> You know, I wouldn't be surprised.
Oğlum vallahi tır sürüyoruz ha. Çok güzel. Hızlı hızlı gidelim. Sesi falan da çok güzel lan tırın. Çekici yani, pardon, net tır ya.
Keep an eye open for roadworks.
The roads look open just now. Maybe we'll be lucky.
Süre varmış oğlum.
Ah, maybe not so lucky after all.
Ah, looks like roadworks. Can you find a way past it?
Hmm. I think I can manage that.
Hop zıpladık buradan.
<laughs> That's one way through.
Araba da çok hızlı gitmiyor ya. Tır da hızlı gitmiyor o kadar.
What are you gonna do with it?
I have muchas ideas. That's the thing about a bocho. It's not just a car. It's a lifestyle.
Arkadaşlar bunun gibi yüzlerce oyun videosu için abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Gel dedin geldik kral.
Park the truck here. I'll take care of the rest.
Kamyonu buraya park et, gerisini ben hallederim.
What did I tell you?
Okey.
Finding lost cars isn't magic. It takes good luck, hard work, and sometimes a drone.
<laughs> Ooh, my friend, the hard work is just getting started.
Kayıp araçları bulmak falan diyor işte, öyle bir şeyler diyorlar ya.
Call you soon.
Evet, üç yıldız aldık. Devam et.
Kicked off a whole bunch of new events, so it's time for you to get out there and show us what a superstar can do.
Evet, selam Zoe. Etkinlik başlattık, oraya çıkıp güzel bir zamanı geldi diyor.
Everything you do earns you accolades.
Tamam, bu yarışı yapıp kapatırız bence videoyu.
Think of them as mini challenges that cover races, stunts, exploration, everything. If you earn enough accolades, we'll be able to expand and kick off the next chapter of the Horizon adventure. Or if you're feeling slightly more impulsive, we could catch a slingshot straight to Hot Wheels Park.
Hot Wheels mı?
What'd you say?
Or if you're looking for something a bit more down to earth, something with grit, glory, and rally driving, then I have just what you want.
Tamam reis. Bayağı bir yarış gelmiş bu arada. Harbi. Bir sürü bir yarış gelmiş.
So, what do you want to do first?
Ben şu an nereye gidebilirim? Bana yakın olan yarış bu. Buraya giderim ben. Enter.
I could go for some racing.
Rotayı ayarla. Çıksana lan. Oyun bug'a mı girdi? Hah. Oyun bug'a girdi. <laughs> Gece olmuş lan. Hop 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 hop.
In four hundred meters, you will arrive at your destination.
Güzel de yan verdik. Hızlı hızlı gidelim.
You have arrived at your destination.
Hemen yarışa girelim. Tekle. Buna gireceğim. Hangisini tercih edelim? Bunu tercih edelim ya. Evet yarışa. Evet yarışa başlayalım artık ya. Hadi başlayalım. Başla. Araba da yavaş gidiyor. Oo, Range Rover var lan orada, eski kasa. Bizim burada da var o Range'lerden. Çok güzel aga o Range'ler. Arkadaşlar o Range'ler gerçekten çok güzel. Geriye sarmak için R'ye basın.
Birazcık kötü oynadık oradan. Hızlı hızlı bas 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 bas. Hadi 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 hadi. Kendimi Şimşek McQueen gibi hissettim. Hadi bas gaga. Hop. Yine giremedik. Bu aralar bende bir sorun var ha. Oyunlarda böyle kötü şeyler yapabiliyorum. Oy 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 oy. Kaçıncıyız? İkinciyiz oğlum. Yanlaya yanlaya gidiyorum ya, hadi. Geçeceğiz geçeceğiz. Bir geriye sarmam lazım benim burada. Çok sardın lan. Şuradan şöyle döneceğim aynen. Bekle geçeceğim kanki ben seni, dur. Geçtik bununla. Aga ne yapıyor? Daha üç tur var. Her türlü yeneceğim ben sizi. Yine mi? Yine mi? Yine mi? Yine mi ya? Yine mi ya? Hadi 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 hadi. Geçtim lan. Hadi birinci olduk. Birinciliği korursak zaten yarış bizde her türlü. Hop. Koruruz biz ya. Şuraya vurduk ki birazcık yavaşlayalım. Bir de çok kayıyor araba. Çok yavaşladık lan. Ona yetişemem şöyle. altı tane lastiğim var. Bir tane birinciliğin yok. <laughs> Geriye sar, geri al, geri al, geri al. Geri al. Yedin beni. Kendi kendine bitirdim be Utku. Heh, bitirmemişiz ha. Ana nasıl geliyor? Burada direkt basmam lazım. Oğlum burada niye tosladım lan ben duvara? Evet, duvara tosladık ama hızlı hızlı oynamaya devam ediyoruz. Çok iyi gidiyoruz, çok iyi. İçten sürelim birazcık. İç alınca daha iyi kullanmaya başladım. Oyunun mekaniklerine alışınca zaten her şey yerine oturuyor. Gördünüz mü beyler, orada el freni çektim, öyle geçtim orada, yoksa virajı alamazdık. Evet. Yarışın birincisi biz olduk arkadaşlar. Evet, birinci olarak bitirdik yarışı. Oh yeah. Evet, Dive Kill birinci olarak Ford Bronco ile bitirdi yarışı. Birinci olarak. Evet. Devam et, devam et, hiç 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 gerek yok böyle şeylere. Evet.
Haley, how was that?
Not bad.
Evet.
You'll find all the latest Horizon events on your map.
Fena değildi. Horizon etkinliklerini bulacaksın.
Go explore.
Git, iyi etkinlikler, iyi eğlenceler.
Have fun.
Ee, arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Forza Horizon beş videoları için kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.